I want to see. Merhaba arkadaşlar. Sanal Gerçeklik kanalındayız tekrardan. Korku oyunlarıyla devam edelim. Bakalım neymiş. Bayağıdır korku oyunu çekmiyorduk. Ama ondan önce kanalıma abone olun. Beraber oyunlarımızı oynayalım. Ve karşımızda korkunç bir oyun. Arkadaşlar selamlar ve karşınızda Divided Soul Theft oyunumuza başlayalım. Korku oyunumuza devam ediyoruz. Çat çat çat. Biraz tırsalım. Yalnız bunda kafayla dönüyoruz yani. <laughs> Nasıl oynayacağız şimdi bunu? Tam da adamı oynuyor yani. Abi korkuyorum ben böyle oyunlarda ya.
I see you. I feel you. I know what you're doing. And so, my love, the final moments begin. I come for you.
Ve oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi böyle döneceğimiz için biraz şey. Ha böyle oyunlar şey oluyor ya bayağı. Kendimi göremiyorum lan. Oğlum ben neredeyim lan? Ben yokum. Ben değilim. <laughs> Evet.
Owen, my love, where are you?
Oh, I am here, my dear, and I am coming.
Aynı.
Lepus, Dio Forti.
Stop! I can't allow you to continue!
Aynaya bak lan. Abi var ya. Bittik ya bittik. Ben sana söyleyeyim bittik. Bittiğimizin kanıtı. Evet böyle bir çalışma odamız var. Bakalım ne var ne yok. Odada. Aşağıda kitaplar falan. Bu ne? Albüm, fotoğraf albümü. Açabiliyoruz mu? Yo.
So, my love, is it tonight? It is a full moon.
<laughs> Ya aman bu ne ya?
Lavura,
You think you can bring that much energy in the middle of my house and I wouldn't notice?
Arkadaş.
Fool.
Dur ya da ben oyun başlamadan daha ödüm patlamaya başladı ha. Şöyle bir bakalım.
Let us deal Levate oculus Ores crinitus!
Aynamıza geldik. Portal.
Take my daughter's purity. Take her spirit, her essence. Divide her soul from her body.
Ne oldu?
Wife, step no further.
Of the oldest magics from the fairy lore, I cast upon thee the curse of muteness.
Ne oldu lan? Abo!
No longer will you call upon the Lupin god of the underworld.
Elektrik gitti. Lamba yok mu lan? Abi hiçbir şey görmüyorum ki. Bittik. Heh, heh. Cep telefonu ışığı. Var ya, bu cep telefonu ışığı olmasa bittik ha. Yalnız sesler geliyor ha. Cep telefonu ışığı candır, gerisi heyecandır. Beni bağırttırma ne olur ya. Beni bağırttırma ya. Abi stres. Ay ses geliyor. Lan ses geliyor. Ay ayarlarım bozuldu ya. Yastık. Yastık. Ses geliyor. Kolum ağrıdı lan. Şöyle mi tutsam? Gitmek istemiyorum şu tarafa. Zorla beni bu tarafa mı götüreceksin? Vallahi ses geliyor. Beni bağırttırma. Ne olur rica et.
What secrets did she whisper in your ear?
Ay.
I will know.
Ne oldu? Ne oldu? <gasps> Ya beni bağırttırma, gözünü seveyim ya arkadaş, öyle bir şey ki yani, bir de ses de o kadar çok geliyor kulağıma. Tuz. Gelme. Gelme. Neredeysen git başımdan. Gelme. Tuz. Buraya. Aa!
Portala tuz döktüm, ne oldu? Yalnız var ya ben sıkıntı büyük.
With each letter of her name, I give you, Lupine Demon, the power over her body and soul. Each letter written the old ways, with the ink of Nightshade.
Bunu benim düzgün tutmam gerekiyor ya.
You now have the power over Ruby to divide her body and spirit.
Şöyle. Ben bu portaldan çıkmam. Orada bir şey var. Vallahi bir şey var. Bak gidiyor ha. Abi ben portaldan çıkmam ya. Ne oluyor ya? Ya şimdi başlarım şimdi piçürü piçürü yazıyor ya. O ne? Bu ne? Geziyor. Vallahi geziyor. Yastık. Aha. Aha resim var orada. Abi. Kaç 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 kaç. Kaçsana ya. Iy. Git başımdan be. Neredesin? Bunu hangi harf be? Koyalım bir yere. Aha koydum. Devam, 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 devam. Bu ne ki? İsim mi yazıyoruz oraya? Sıkıntı. Arkaya hiç bakmak istemiyorum ha. Hiç bakasım yok. Nereden gelecek bu acaba? Aha resim. Karşıma çıkma da. Nerede benim aynam? Ha, burada. Ah, ah, ah. Ne bu? Git be. Neredesin? Bunu da koyalım. Ne kaldı? Abi var ya yakalanmadan iyi idare ediyoruz ha. Ne oluyor lan? Ne? Balık. Balığın içinde fotoğraf var. Şimdi nereden gideceğiz şimdi? Bu böyle döndüğüne göre bu taraftan gelme ihtimali çok yüksek bununla. Geldiği yerin yönün ters tarafına gidelim de yüz yüze çarpışmayalım bundan. Hadi lan nereden geliyorsun?
Geliyor. Aa, buradan geliyor. Aa, kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ne diyor ya bu? Şimdi sana bakacak halim yok benim. Hı, ne bu? U. Rugby mi? Ne yazıyoruz? Ah. Şimdi ne? Evet, devam. Çıkmaya korkuyorum. <laughs> Ah. Ay. İyi bari. Of. Adam yedi beni. Allah, buldum. Buldum. Resmi buldum. Şimdi biz resmi boş ver de bu taraftan gitmemiz gerekiyor, sağdan. Çünkü arkasından gideceğiz onun. Yoksa mahvoluruz. Ne fişi ya? Fiş fiş deyip duruyor. Al sana fiş. Boş ver şimdi. Ne bu? Boş ver şimdi ya. Uğraşamam ha. Geziyor. Şeyi geziyor. Sıkıntı. Ha, bu da tamam. Koy. Gir bunun içine. Kaç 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 kaç. Geliyor. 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 Gel. Geliyor. Nasıl geliyor manyağa bak. Psikopat.
The portal.
Sus da bir şey.
All is lost.
Abi sese bak.
For the number of books of love by your bedside, I strike the smallest bell.
Sesi duyuyorsunuz mu?
The number of heads in the lounge room, I strike the second bell. For the time together, the number of grandfather clocks in the house, I strike the big bell.
Aa, kapı şey, pencere açıldı.
It's locked. I have locked the blessed silver bell from the church, so she cannot stop me. If this bell hits the portal, all is lost. For the number of books of love by your bedside, I strike the smallest bell.
Bunu oraya götürelim mi? Yalnız bu burada herhalde ha.
The number of heads in the lounge room, I strike the second bell.
Nasıl açacağım bunu?
For the time together, the number of grandfather clocks in the house, I strike the big bell.
Bunu buraya koy. Allah, düşüyordum lan.
It's locked.
Karambole çıktık. Karambole çıktık. Her an karşımıza çıkabilir bu. Nerede? <laughs> Kaç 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 kaç. Oğlum nereden gideceğim? Görmüyorum hiçbir şey. Nerede benim şeyim? Nerede? Hah. Hah. Çanım nerede? Hah. Ah, kırıldı ya lan.
Ulan seni keseceğim lan şimdi. Neredesin? Keseceğim seni. Ne diyor? Aa. Şeytan öldürme zamanı. Gel. Gel gel. Gel gel. Ağzına sokacağım bunu gel. Ne anasını. Anasını. Al sana. Ne oldu? Öldük. Bir daha keselim. Ne oldu? Cam nerede? Ha, elimde. Gel gel. Ay! Geliyor. Kestim seni. Ne oldu lan? Gel.
Oh my child, it is over.
Aha! Aa, kestim herifi. Şeyi.
We are
Kaç. Kaç kaç, ne oluyor? Odadan çıkma diyor. Ne diyor? Aa! <laughs> Kazandım. Ve oyunu bitirdik. Ne yaptık? Şeytanı camla kestik. <laughs> Evet arkadaşlar. Oyunumuzu burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapımcılar burada görünüyor. Güzel, zevkli oyun. Fena değil. Kanalıma abone olun beyler, bayanlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel oyundu ha.